İdamları ve suçsuz olarak hapsedilenleri nefretle kınıyorlarmış. Biraz daha kınasınlar.
Vicdan azabı çekmedim. Elim titremedi.
bin dokuz yüz yetmişlerin sonunda Türkiye, sağ-sol çatışmalarıyla sarsılıyordu. Ankara ise bu kavganın en sert yaşandığı şehirlerden biriydi. O yıllarda ülkücü hareketin gençlerinden biri olan Mustafa Pehlivanoğlu, Etlik'teki bir silahlı olayla suçlandı. Savcılık, onun sekiz Ekim bin dokuz yüz yetmiş sekizde Bahçelievler'de yedi tipli gencin öldürülmesi olayına karıştığını iddia etti. Ancak dava sürecinde delillerin yetersiz olduğu, ifadelerin işkence altında alındığı ve yargılamanın adil yapılmadığı yıllarca tartışıldı. Yakalandığında henüz yirmi iki yaşındaydı. Mamak askeri cezaevine konuldu. O dönem Mamak siyasi tutuklular için en sert işkence merkezlerinden biriydi. Mustafa, ailesine yazdığı mektuplarda yaşadıklarını anlattı. Mahkeme, tüm tartışmalara rağmen ona idam cezası verdi. Tarih yedi Ekim bin dokuz yüz seksen, on iki Eylül darbesinden sadece yirmi altı gün sonra. Ankara Merkez Kapalı Cezaevinde sabaha karşı infaz hazırlıkları yapıldı. Mustafa Pehlivanoğlu, idam sehpasına çıkmadan önce son sözlerinde "Allah milletimizi korusun, vatan sağ olsun" dedi. Saatler dört on üçü gösterdiğinde on iki Eylül döneminde idam edilen ilk kişi olarak tarihe geçti. Onun ölümü Türkiye'nin yakın tarihinde derin bir iz bıraktı. Sağ kesim onu şehit olarak anarken sol kesim davadaki adil yargılama eksikliğine dikkat çekti. Bugün hala Mustafa Pehlivanoğlu'nun davası on iki Eylül'ün adalet anlayışının en tartışmalı örneklerinden biri.